Kahramanmaraş Cumhuriyet Başsavcılığı, örgütsel faaliyetler çerçevesinde tefecilik ve silahla tehdit eylemlerine dair elde edilen bilgiler üzerine soruşturma başlattı. Yapılan incelemeler sonucunda toplamda yirmi iki şüphelinin bu olaylara karıştığı ve yirmi altı farklı eylem gerçekleştirdiği tespit edildi. sekiz Ekim iki bin yirmi dört tarihinde Kahramanmaraş İl Emniyet Müdürlüğü, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Kahramanmaraş, Gaziantep ve Antalya illerinde eş zamanlı operasyonlar düzenledi. Operasyonlar sırasında on sekiz ikamet, iki iş yeri ve beş araçta adli işlemler gerçekleştirildi. Yapılan arama işlemleri sonucunda çeşitli çekler, senetler, tapu belgeleri, kredi kartları, silah ve fişekler gibi çok sayıda suç delili ele geçirildi. Soruşturma kapsamında yirmi bir şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Bir şüphelinin yakalanması için çalışmaların sürdüğü öğrenildi.